Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Arsenal oynayacağız. Hızlıca başlayalım arkadaşlar. Hemen mavi takıma girdim arkadaşlar. Silahımız yok.
Show them who's boss, all right?
Dürbünü yokmuş arkadaşlar silahın. Hızlıca şuradan bir seçelim biraz. Abi, Arsenal'ı sevenler videoya like atsın arkadaşlar. Çok güzel bir oyun gerçekten. Çok sevilen bir oyun. Böyle çok böyle oynanan bir oyun. Hemen öldürdüm birini. Silah değişti. Heh. Tamam, öldü o da. Allah kahretsin arkadaşlar ya. Üstten vurdu beni. Hızlıca. Arkadan gidiyor. Abi şurada görmüşsün nerede? Hayır hayır hayır, şurada biri var. Tamam, birini öldürdüm. Arkadaşlar öldüm ya. Arkadaşlar kolum kırık. Yani şu an çok şey yapamıyorum maalesef. Size hala video çekmeye çalışıyorum. Yani çekemiyorsam da özür dilerim. Bu silah değişmeseydim keşke ya. Hayır hayır. Vurdu ya. Adam tepelere çıkmış, onu öldüreceğim. Ben şurada bir yerdeydim. Şurada. Şuradaydı da ölmüş.
Hey, you got him.
Hadi be. Öldürdüm mü onu? Hayır, öldüremedim. Neyse, o beni öldürmemiş zaten. Tamam, neyse, o beni öldürmedi.
Wow, you blew his brains out. Nice.
Arkadaşlar bayağı 7 kill almışım. Hayır, hayır, ölmeyeceğim. Abi şu an ya hiçbir şey yok. Orada orada orada. Tamam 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 tamam. İyi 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 iyi. Lan oğlum. Abi hayvan gibi ya, nasıl şey? Kötü. Abi. Hadi be ya, 81 canını aldıydım. 9 kilo olmuşum arkadaşlar. Oyunda inşallah hile yapan yoktur ya. Ben bazen öyle oluyor zaten. Ben oyun keyif çıkmadı zaman yani. Ben de yaparsam yaparım. Bulurum yani. Arkadaşlar ya. Gold kill. Adam gold kill. Tamam, biz kazandık abi. 10 killim var. Bak hadi taramalı geldi tam da abi ya.
Yani böyle şey olmaz. Neyse. Arkadaşlar ben tropikali seviyorum. Ama bu harita tropikal herhalde, bilmiyorum da. Dursun, biraz kıyı oynayalım. Buradan da şu güzel arkadaşlar. Buradan da iki takım, dört takımla seçtik. Neyse iki takım. Yani bu her zaman seçilen bir oyun. Randomizer de güzel ama seçilen oyunu yani çoğunlukla. Burada güzel aslında. Kırmızı mı oldum ben? Herhalde ben mavi oldum. Kırmızı oldum. <laughs> Oo abi çok güzel bir silah.
Kill them all. Make them suffer.
Bakın. Şöyle göstereyim size. Abi ya. Yanlışlıkla sol tık yapıyorum. Sağ tık yaparsam sıkıyor silah. Sol tık yaparsam şey yapıyor. Keskin nişancı modunu alıyor. Üste çıksak keşke. Tamam. Tamam tamam tamam. Hayır ya, önündeymiş. Görmüyorum ki, her yere bakmak zorundayım çünkü. Oo, üstte spamlandım diyecektim. Abi ya göremiyorum. Körüm ya gerçekten. Biraz körleşmedim. Var yani bende körleşme. Hadi be. Arkadaşlar hala keskin nişancı var. Hadi bakalım. Hadi bakalım ya. Abi ya yok. Olmuyor tamam. Hala 2 kill miyim ya? Bu çok zor bir harita. Tamam neyse, kırmızılar kazanıyor. Şöyle bakarım ben. Hadi ya, öldürdüm ama say abi. M14 EBR'yi ver. Bunlar sıkıyormuş şöyle. Çok canım sıkıldı oğlum ya. Şuradan abi geç. Geç abi geç. Hadi tamam, öldürdüm herhalde. Öldürdüm diye biliyorum da ay, beni öldüren başkaymış. Öldürememiş. Hadi be, bu sefer aldım bence. Oğlum adamlar ikide bir silah değiştiriyor ya. Kaybediyoruz herhalde. Aynen kaybediyoruz. Abi niye ben? Aa, Minecraft'ın ismi gibi abi.
Unbelievable. You lost a level.
Aa çok güzel, tamam. Plan değişti ya, bu muydu? Gerçekten bu muydu ya? Oo, iki kere silah değiştirdim. Tamam, aynı silah mı yine ya? Bu iğrenç bir silah.
O Kokonat diye bir isim mi oldu? Yani Kolinka'mış. <laughs> Kolinka'da ne anlama geliyorsun? Oh tamam. Kestim. Şurada şuradan içeriye giriyorum. İçeriye daldım abi. Şu an üst kata çıkacağım. Hadi be. Zıplayarak adam alayamıyorum. Keşke Minecraft gibi zıplayarak vursak daha çok can götürse. Keşke öyle bir şey olsa yani. <laughs> Ama kötü oluyor bir şey olsa da. Arkadaşlar burada böyle oturup tutuyor. Yani dış görünüşümüz olmadığı için abi aynı yere dolanıp dolanıp duruyorum. Tamam kestim.
Nice headshot.
O kes. Hadi ya, son killimi alamadım. Hadi son kill, hadi son kill, hadi son kill. Son kill. Hayır ya. Son kill ama alamadım ya. Arkadaşlar 13. yerleşmişim ve kaçıncı olmuşum da kaç kill aldım bile göremiyorum ya. Ne kadar? Ha 4 kill almışım, tamam.
Anybody?
Ha, birinci olamamışız. Evet. No,
Anybody? Who wants coffee? Anybody?
Hadi abi. Arkadaşlar tamam. Kırmızı takıma girdim bu sefer. Bu kırmızı takım kazanacak gibi geliyor bana.
They are stupid to think they will win.
Ve bundan öncekinde de kazanacaktı da kaybettik maalesef. Ya bundan önceki kazanan öbüründe kazanıyor yani. Kaybeden kazanıyor her zaman. Hadi be, üstten gidemedim. Abi bu arada benim aralarında yay var. Evet gerçekten yay var. <laughs> Gevşemişim ben. Al. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Öldürdün mü? 39. Allah kahretsin. Testere ne alaka? Heh, tamam. O benim testerem varmış. Yes. Ağacı kesemeyiz ama maalesef arkadaşlar. Herkes öyle bir şey düşünmüştür.
Arkadaşlar kırmızı takımdayım ya. Şu hadi. Ya o adam çok güçlü ya. Kimse abi çok pro yani. Şu an 3 kill. Yani ben kırmızıların birincisi değilim. Olabilirim ama. Kill de alırsam lütfen abi. Oo tamam aldım. Herhalde aldım. Alamamışım ya. Abi 2 kill alıyor adam ya. Direkt 2 kişi öldürüyor, direkt alıyor ya. Kazanıyor. Arkadaşlar şu an yani klavyem bozuk olduğu için ya abi bak hele mermisi bitiyor adam. Tamam hadi hadi. Ya o adamı öldürmem gerek, çok canım sıktı. Hala 5 kill. Birinci 5 kill. Tamam kaybettik. Abi bir kill alamadım. Hala bir kill alamadım. Hadi. Oh tamam. Abi. Haddini bildirdik ona. İntikamımızı aldık evvelallah. Ayağa bulaşan kirlenir. Bulaşmayın. Bana bulaşan kirlenir baba. Bana bulaşan kirlenir. Ah. Roblox yazıyor. Adamın üstüne Roblox yazıyor gerçekten. O ikinci kill, intikamın gibi.
Good shot. You got his head.
Hadi bakalım. Kim geliyorsa gelsin hadi abi. Gelsinler yiyorsa. Yiyorsa gelsinler. Oh. Oh tamam. Hayır ya, o zaman da başkası var. Bu sefer testere çalışması yapacağım. Uzaktan böyle de. Yakından testereyle <laughs> paketleyeceğim test. Hadi bakalım. Hayırdır? Hayırdır? Hadi be. Adam bıçak var da adamda bıçak var.
Hadi be. Testereyle böleceğim onu. Elma gibi yiyip yiyecektik abi. Testereyle elma gibi yiyecektik işte. Yemedik işte şu herhalde. Neyse artık. Abi şuradan ucuzundan gidelim hızlıca. Şuradan şöyle. Hadi bakalım. Tamam. 35 canlı götürdüm. 65. Abi ya. Arkadaşlar son killimi alıp videoya veda edeceğim. Son killimi alabilirim inşallah. Yani alamadan veda etmek istemiyorum. Yani yeni oyuna da başlamayacağım herhalde. Arkadaşlar bundan sonra silah videolarının devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ya da ne çeşit oyunlar oynamamı istiyorsanız yine yorumlara yazabilirsiniz. Yani onu yorumlara yazın. Hadi hadi hadi. Allah. Küfür etmek istemiyorum şu an. Allah. <laughs> Çok mantıklı. Ahas abi ya. Neyse. Arkadaşlar siz videoyu beğenin. Kanalıma abone olun. Ve görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Sizi seviyorum. Elveda.